altmış saniyede marka hikayesi. Bir hayal, bir vizyon. B T C Türk, Türkiye'nin kripto para devrimini başlatan ilk adım oldu. iki bin on üç yılı bir dönüm noktasıydı. O zamanlar Bitcoin sadece bir fikirken, bir girişimci Kerem Tibuk, tüm risklere rağmen Türkiye'nin ilk Bitcoin platformunu kurmaya karar verdi. Finansal sistemin sorgulandığı bir dönemde Kerem sadece bir iş kurmak istemedi. O, Türkiye'yi Bitcoin ile tanıştırmayı hayal ediyordu. iki bin on üçte B T C Türk kuruldu ve ilk işlemde bir Bitcoin sadece yüz yetmiş sekiz T L'ye satıldı. O zamanlar kimse Bitcoin'in geleceğini tahmin edemedi. Ama B T C Türk ekibi inandı. Zorluklar mı? Evet. Bankalarla çalışmanın engelleri, hukuki belirsizlikler ve teknolojik altyapı zorlukları vardı. Ama Kerem Tibuk ve ekibi her engeli aşarak ilerlediler. iki bin on yedide Bitcoin on dokuz bin dolara yükseldi ve dünya bir çılgınlık yaşadı. Bu büyük sıçrama, B T C Türk'ün küresel bir dev haline gelmesini sağladı. Bugün B T C Türk beş yüz yetmiş beş binden fazla kullanıcıya sahip. Türkiye'nin lider kripto para platformu ve Bitcoin, milyarlarca dolarlık işlemlerle dev bir yatırım aracı haline geldi. Gelecek ne getirir bilinmez. Ama bir şey kesin, kripto dünyasında yazılacak daha pek çok epik hikaye var ve B T C Türk bu hikayelerin en başında yer alıyor.